Bak geldiler.
Evet, Atlas Part 2'ye hoş geldiniz diyor. Devam et şimdi. Arabaları kaydırmaya devam ediyoruz. Bu nedir?
Dozer.
Evet.
Şimdi burada da var anne bir tane araba.
O ne? Oo, direkt buraya geldi bak.
Minibüs.
Minibüs, evet.
Anne kamyon geliyor.
Bunun tekerlekleri biraz dönmüyor galiba. Şimdi ne geliyor Atlas? Hadi bakalım.
Uğur böceği.
Uğur böcekli araba.
Anne sen telefon mu alacaksın? Babam izin vermez.
Hadi at. Baban niye izin vermesin? Verir. Hadi at. Bu ne?
Traktör.
Üstü nerede bu traktörün?
İki.
<laughs> Tamam, hadi şimdi devam edelim. Bu ne? Değişik bir tahta.
Trenin şeyi.
Rayı mı? Vagonu.
Ağlıyor ne böyle o?
Evet, vagon diyorlar onlara aşkım. Bu nedir?
Küçük bir araba.
Küçük bir yeşil araba. Şimdi ne geliyor Atlas? Sen söyle.
Yarış arabası.
Tamam.
Yedi. Bak şurada.
Burada arkadaşlar. Bunu alalım, otoparkımıza koyalım. Şimdi ne geliyor?
Değil mi? Değil mi?
Sarı bir minibüs geldi. Bunu da koyalım otoparkımıza. Bir sürü arabamız oldu. Uçak. Oo, küçük bir araba geldi.
Anne devama başlıyor.
Başla. Bu ne?
Çekici.
Vay, Atlas'ın çekicisi. Şimdi ne geliyor?
Küçük bir araba geliyor.
Gelsin. Direkt otoparka girdi.
Anne takla girdim. Ben onu düzelteyim.
Tamam.
Düzelttim artık.
Tamam. Aferin oğluma.
Anne bala bala var burada.
Bu nedir?
Küçük bir araba, beyaz araba.
Evet. Şimdi ne geliyor?
Bu mavi bir araba.
Mavi bir araba geldi. Takla attı. Düzeltsin anne.
Araba buldum anne.
O nedir?
Lego arabası.
Evet. Hangi renk?
Kırmızı.
Aferin sana.
O ne? Ne geliyor?
Bir tane at arabası geldi.
Tamam. At arabası arkadaşlar. Ama at arabası değil bu anneciğim.
El arabası.
Ne geldi? Bunlar da ne böyle?
Bir şey, bu bir şey, bir şey. Böyle bir şey.
Bunlar böyle bir şeymiş. <laughs> Ne geliyor şimdi?
Bir yarış arabası. Ama ben çok seviyorum o videoyu.
<laughs> Tam çekiyoruz videoyu. Hadi.
Onun bir tane daha aynı araba var.
Hangi araba geliyor?
Ya yarış arabası.
Taklı böyle durdu.
Sarı araba.
Sarı araba geldi. Evet.
Anne su araba var orada.
Bu arabayı koymamışız. Şimdi ne gelecek acaba? Merakla bekliyoruz. Ne geldi?
Bir araba. Bir tane bir kamyonet geliyor.
Evet. Kamyonetimizi de koyalım. Otoparkımız bu şekilde arkadaşlar. Ne geldi?
Bir araba.
Ne geliyor?
Küçük araba. Kırmızı bir araba. Anne ben bir tane büyük bir araba vardı.
Tamam.
Çek o videoda araba geliyor.
Evet, gelsin.
Bir tane bir araba geçti.
Taksi mi bu yoksa?
Kaçtı.
Evet.
Anne bu el arabasının içinde de var bir tane.
Tamam, onu da getir. Arı vız arabası arkadaşlar. Arı vız arabasını da koyuyoruz.
Ha? Bu arabası ne?
Burada bir tane polis arabası kalmış. Onu da kaydır. Evet, otoparkımızda bunu da koyduk. Bitti mi arabalar?
Anne bitmedi.
Tamam, varsa orada da kaydır. <clears throat>
Anne kaymış bir tane bak.
Evet. Bu ne?
Köpek arabası.
Evet, köpek arabası.
Anne dur, bir tane daha vardı.
Tamam.
Bak burada.
Onu da kaydıralım. O ne geliyor şimdi? Ne geliyor?
Otobüs.
Evet, bir otobüsümüz var arkadaşlar.
Anne bir tane daha var, bir tane daha.
Gir gemi.
Gemi. Bakalım. Başka var mı? Var anne var.
Varsa onları da kaydıralım.
Anne şurada var. Yerde var.
Tamam, alabilirsin. Kutuyu kenara çek yavaşça.
Ay yıkayamadım anne.
O nedir? Yavaş. Atlas düşüyordu arkadaşlar. Böyle bir arabamız var.
Araba. Şurada bir tane yeşil bir araba koydum anne.
Onu da tamam, onu da kaydıralım.
Bak burada. Kaldırdım.
Tamam. Şimdi bitti mi arabalarımız?
Var anne var. Bak burada.
Tamam, onu da kaydıralım. Bu arabanın üstü yok ama böyle bir araba. Kırılmış değil mi Atlas? Otoparkımız bu şekilde arkadaşlar. Atlas görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.